Merhabalar sevgili çocuklar. Dersimiz matematik, konumuz kesirler. Biliyorsunuz biz kesirlerle sizlerle neyi gördük? Hemen kavramlarımıza yazarak devam edelim. Kesir kavramının nereden geldiğini, bütün, tam, yarım kavramlarının nasıl olduğunu sizlere bahsetmiştik. Yine tekrar edelim. Sonra da sizlerle çözmemiz gereken burada birkaç soru var. Onları da sizlere çözmüş olalım. Evet çocuklar, kesirler bütün, yarım ve çeyrek olarak temel olarak kavramlandırılmaktadır. Bütün dediğimiz kavram hatırlıyoruz. Evet, cevaplarınızı duyar gibiyim. Bütün, diğer adı tam. Bir nesnenin bölünmemiş haline biz bütün diyoruz. Hiç parçalanmamış, bölünmemiş, kesilmemiş haline ne diyoruz çocuklar? Bütün ya da tam diyoruz. Burada mandalina hiç bölünmemiş, elmamız hiç bölünmemiş, portakalımız aynı şekilde, karpuzumuz aynı şekilde. Bütün mandalina, bütün elma, bütün portakal, bütün karpuz ya da tam mandalina, tam elma, tam portakal, tam karpuz diyebiliriz. Hemen devam edelim. İkinci kavramımız, bütünden sonraki ikinci kavramımız yarım. Yarım demek bir bütün halde bulunan herhangi bir nesneyi iki parçaya bölmek. Ama biz parçaya böldüğümüz zaman ne olması lazım o parçamızın? Eş ve eşit olması lazım. Birbirine eş ve eşit olması lazım. Bu nedenle biz parçamızı iki eşit parçaya bölüyoruz. Bir bütün elmamızı iki eşit parçaya bölüyoruz. Hemen buradaki örneğimizle tekrar edelim. Burada bütün elmamız var. Elmamızı tam ortadan ikiye bölmüş. Bu tarafta kalan parçayla bu tarafta kalan parça birbirinin aynısı, eşit. Peki biz şu şekilde bölebilir miydik? Ben buraya öylesine bir çizim yapıyorum çocuklar. Evet, elmamızı çizdik. Şimdi bölüm yapacağım. Siz bana söyleyeceksiniz. Bu şekilde bölmüş olsam elmamı ben yarıya mı bölmüş olurum? Yani tam olarak sorayım. Bu parçam bu parçamla birbirine eşit midir? Hayır, değil. Evet, cevaplarınız doğru. Ya da çocuklar bu şekilde bölsem eşit midir? Değil, değil mi? Bizim elmamızı ne yapmamız lazım? İki eşit parçaya bölmemiz lazım. Ya bu şekilde böleceğiz. Burası ve burası birbirine eşit olacak çocuklar. Ya da elmamızı yatay böleceğiz. Yine yukarısıyla aşağısı eşit olmuş olacak. Anlaşıldı mı? Evet, devam edelim.
Bakın burada bütün mandalina var. Yatay olarak paylaştırdığımızda yarım mandalina, yarım mandalina olmuş. Ya da dikey olarak da böldüğümüzde de bizim için yine nedir çocuklar? Bakın dikey olarak göstereyim. Ben yatay çizgimi kaldırıyorum daha iyi anlamanız için. Dikey böldüğüm zaman da yine yarım mandalina, yarım mandalina olacak. Yani bütün dediğim kavram herhangi bir nesnenin, bir yiyeceğin, bir elimdeki bir malzemenin hiç parçalanmamış, bölünmemiş, ayrılmamış halidir. Yarım dediğim ise bütün halde bulunan nesne veya nesnelerin ya da yiyecek, yiyeceklerin, araç veya araçların diyebilirsiniz. İki eş, eşit parçaya bölünmesi. Bu demek oluyor ki bölmüş olduğum iki parçada birbirinin aynısı olacak, birbirine eşit olmuş olacak. Evet çocuklar. Bir diğer kavramımız çeyrek. Çeyrek kavramına baktığımız zaman bir bütünü eş dört eş parçaya ayırdığımızda dört eş parçalardan her birine biz ne diyoruz? Çeyrek diyoruz. Evet, dört eş parça. Bakın parçalarımızı böldüğümüz zaman biz muhakkak hangi kavram üzerinde duruyoruz? Benim dilimlerim, parçalarım ne olmak zorunda? Eş, eşit olmak zorunda. Yarıya böldüğüm zaman da eşit olacak. O yarımları tekrar bir yarıya böldüğüm zaman da eşit olmuş olacak. Evet, bir bütünü iki eş parçaya bölmem bana yarımı verecektir arkadaşlar. Yine yarımları ben iki eş parçaya bölmem bana çeyrek dilimleri verecektir. Evet çocuklar, burada görüyorsunuz. Burada bizim karpuzumuz var. Karpuzumuzu biz ne yapmışız? Çeyrek dilime ayırmışız. Bakın yatay olarak ya da dikey olarak bir kere böldüğümüz zaman yarım oluyordu. Böyle yaptığım zaman yarım. Bir kere daha böldüğüm zaman, yani her bir dilimi bir kere daha böldüğüm zaman ne oluyor benim için? Çeyrek dilim olmuş oluyor. Bu halde biz şunu söyleyebiliriz. İki tane çeyrek bir yarımı oluşturur. İki çeyrek bir diğer yarımı daha oluşturur. İki yarım bir bütünü oluşturur diyebiliriz. Evet çocuklar, hemen bütün, yarım ve çeyrek arasındaki ilişkiye bakalım. Örnek çalışmalarımızı, bunları çözmüştük, tekrar ediyoruz. Diğer soruları daha detaylı çözmüş olacağız. İki tane yarım benim neyim var? Mandalinam var. İki yarım bir bütün yapar. Dört yarım şuradan bulacağız. Bir yarım bir yarım daha bir bütün yapıyor çocuklar.
Bir yarım bir yarım daha bir bütün yapıyor. O zaman burada 2 tane bütün var. 2 çeyrek dilimimi ben yan yana getirdiğim zaman tıpkı burada sizlere açıkladığım gibi çocuklar. 2 çeyrek dilim bir yarım yapar. 4 çeyrek dilim ise 1, 2, 3, 4 dilim. Yine biz yukarıda açıklamıştık. Bana bir bütün yapacaktır. 6 yarım karpuz kaç bütün oluşturur? Yarım, bakın 2 yarım bir bütün yapıyordu. Burada grupladığı gibi yapıyoruz ki bu soruyu da zaten çözmüştük. Bu nedenle biraz seri bir şekilde ilerlemeye gayret ediyorum. 2 yarım bir bütün yapar. 2 yarım bir bütün yapar. 2 yarım bir bütün yapmış olur. Dolayısıyla benim 3 tane karpuzum olmuş olur çocuklar. Devam edelim. Burada sıra sizde dediğimiz çalışmamız var. Yine ben yapacağım ama aynı çalışmaları sizler de defterlerinize not etmiş olacaksınız. Aşağıdaki kesirlerle ilgili verilen soruları modelleme yaparak çözelim. Bir bütün elma kaç yarım eder? Bakın çocuklar, bir bütün elmamı ben çiziyorum. Tabii sizler kareli defterinizi daha güzel çizebilirsiniz. Kaç yarım elma eder diyor. Yarım yapalım. O zaman benim böyle bir, böyle bir olmak üzere iki yarım elmam var değil mi çocuklar? Evet. Devam edelim çocuklar. Burada bir çalışmamız var. Burada da bize şunu soruyor. İki bütün portakal kaç çeyrek portakal yapar? Çocuklar, bir bütünde kaç çeyrek vardı? 4 çeyrek vardı değil mi? Bakın portakalımı aldım. 4 çeyrek demek, ilk önce ben portakallarımı yarıya bölüyorum değil mi? Bakın böldüm, böldüm. Sonra her bir yarım dediğim bu dilimleri, yani bura, bura, bura ve burayı tekrar yarıya böleceğim. Böldüm, diğer yarımı da böldüm, böldüm, böldüm. Bir bütünü 4 eş parçaya bölmek bize çeyreği verecekti. Bakın şurayı da düzeltelim. Sadece bir değil aslında iki değil mi çocuklar? Hemen oramızda düzeltmiş olalım. 2 tane portakalımız var. Evet, bizden istediği şey neydi? İki bütün portakalda kaç çeyrek vardır? Yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya da çocuklar bu şekilde değil de şöyle de yapabilirsiniz. Hemen tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cevabını yazmış olacağız. Tamam mı? Şimdi devam edelim çocuklar. Bu soruları anlamanın, kolayca çözmenin tek bir yolu var. Kesinlikle modelleme yapıyorsunuz. Şekliniz çok iyi olmasına gerek yok. Yani siz anlayacağınız şekilde çizebilirsiniz. Bir elma yerine bir kutu da çizebilirsiniz. Hangi nesneyi 4 eş parçaya bölürseniz çeyrek dilime, hangi nesneyi 2 eş parçaya bölürseniz yarım dilime ulaşmış olursunuz. Hemen bakalım.
5 bütün limon kaç yarım limon eder? Bakın çocuklar, bunun için sarı rengimi kullanmak istiyorum. 1 limon, 2 limon, 3 limon, 4 limon, 5 bütün limon. Bunu benden ne istiyor? Yarıma bölmemi istiyor. Yatay ya da dikey bölebilirim. Hemen dikey bölüyorum. Şöyle yapalım. Kalemi incelttiğim zaman daha yarım böldüğüm net olabilir. Burada kayma olabilir. Siz defterinizde kaydırmadan yapabilirsiniz. Bakın iki eş parçalara bölmüş oluyorum. Hemen böldüğüm dilimlerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 yarım dilimimiz var. Çocuklar şuna dikkat edelim. Bir limonda 2 yarım varsa 5 limonda ne kadar vardır? Yani bir limonda 2 yarım varsa benim elimde 5 limon var. 5 tane 2 demek. O da bana hemen çarpma işleminden yapacağım 10 sonucunu bulduracaktır. Evet çocuklar. Devam ediyoruz. Dördüncü soruyu çözüyoruz. Sonraki soruları da sizler çözmüş olacaksınız. Dördüncü sorumuza bakıyorum. 14 yarım mandalina. Çocuklar mandalinayı hemen çiziyorum. Yine turuncumuzu kullanalım. 14 tane yarım mandalina. Şunu bilelim. Bir mandalinamızı ben iki eş parçaya böldüğüm zaman yarımlar oluyor. Yani iki yarım var. İki yarım bana bir bütün yapıyor çocuklar. Bunu unutmayalım, tamam mı? Hemen burayı daha renkli vurgulamış olalım. Bir bütün, iki yarım, bir bütün yapıyor. Biz mandalinalarımızı çizelim. Yarım mandalina diyordu değil mi? 1, 2, 3, 4. Hatta şöyle yapabiliriz. Daha net olması açısından çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane yarım mandalina var. Şimdi neydi çocuklar bir bütün yapması için? İki yarım bir bütün yapıyordu. Hemen oluşturalım. Bir bütün, bir bütün, bir bütün, bir bütün, bir bütün, bir bütün ve bir bütün yapıyor. Bütünlerimizi sayalım çocuklar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cevabımız 7 olmuş olacak. Yani 14 yarım mandalina 7 bütün mandalina yapıyor çocuklar. Evet. Devam edelim. 5. 16 çeyrek dilim pasta kaç bütün pasta eder? Bir bütünü 4 eş parçaya bölmek bize çeyrek dilimleri verirdi. 1, 2, 3, 4 çeyrek. 5, 6, 7, 8 çeyrek. 9, 10, 11, 12 çeyrek. 13, 14, 15, 16 çeyrek yapmış oluyor çocuklar. 16 çeyrek dilim pasta kaç bütün pasta yapıyor? Ben bir bütünü parçalayarak yaptım. Baktığım zaman bana 4 bütün yapmış oluyor. Evet, burayı da vurgulamış olalım. 10 yarım elma kaç çeyrek elma eder? Bir yarımın 2 çeyrek olduğunu unutma diyor. Hatırlatma da vermiş bize çocuklar. Bir yarım 2 çeyrek. 10 yarım elma kaç çeyrek yapar? Bir yarım elmam benim 2 çeyrek yaparsa 10 tane yarımı bulmak için 10 tane 2 çeyreğimin olması lazım. Yani o da 10 çarpı 2 bana ne yapacak çocuklar? 20 yapmış olacak. Bir yarımda 2 çeyrek var. Hemen bunu parmaklarınızla da yapabilirsiniz. Bakın parmaklarımı görüyorsunuz çocuklar. Biz 10 tane yarım, her birini yarım olarak adlandırdığımız zaman çocuklar 1 yarım, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Her biri ne kadarmış? 2 çeyrek yapıyormuş. O zaman tıpkı çarpma işlemi de yapmıştık ya, sizlere ellerimizi kaldırmıştık. Her birinde 2 yarım olduğunu düşünelim. 2 yarım, 2 yarım, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. O zaman bakalım kaç tane yarımımız var. Düzeltiyorum. 2 yarım dediğimiz 2 yarım değildi. Düzeltiyorum çocuklar. 10 tane parmağımız var. 10 tane yarımımız var değil mi? 1 yarım, 2 yarım, 3 yarım, 4 yarım, 5 yarım, 6 yarım, 7 yarım, 8 yarım, 9 yarım, 10 yarım. Peki çocuklar, size 2 yarım değil 2 çeyrek olduğunu söyleyecektim. Bir yarımda ne vardı? 2 çeyrek vardı. 2 çeyrek, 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 2 çeyrek. 10 tane 2 çeyreği soruyor. Tıpkı burada çocuklar size ne yaptığım gibi, vurgulamış olduğum gibi. Bir yarımda 2 çeyrek varsa 10 tane yarımda, yani 10 tane yarım parmaklarım oluyordu. O zaman 10 tane 2 demek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20'yi bulabiliriz. Modelleyerek de bulabiliriz. Devam edelim. Son soruyu da ben yapmış olacağım. Sizler de yine defterinize notlar alacaksınız çocuklar.
Aşağıdaki şekillerin yarısını boyayınız diyor. Yarısını dediğim yeri nereden anladım? Bir şekli ikiye böl, bir tanesini al demek. Bu şeklin yarısı, yani 1 bölü 2'si demek oluyor. Yarısını boyuyoruz. Yarısını boyuyoruz, yarısını boyuyoruz, yarısını boyamış oluyoruz. Evet çocuklar, kesirlerde temel kavramlar soru çözümümüz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.